Herkese merhabalar. Görsel iletişim tasarımı, insanların fikirlerini, duygularını ve bilgilerini görsel yollarla iletmelerini sağlayan bir sanat ve bilimdir. Bu iletişim biçiminde tasarımcılar mesajlarını bir dizi grafik, fotoğraf, renk, yazı tipi, animasyon ve diğer görsel araçlar kullanarak aktarmaları gerekir. Görsel iletişim tasarımını birçok farklı alanda görebiliriz. Reklamcılık, web sitesi, kitap kapakları, ambalaj tasarımı, logo tasarımı ve hatta film, televizyon prodüksiyonu gibi alanlarda da kullanılır. Görsel iletişim tasarımını öğrenmek sizi teknik, yaratıcı ve profesyonel becerilerle donatır. Çok yönlü bir tasarımcı haline getirir. Görsel iletişim tasarımı lisans diploması ile grafik tasarım, animasyon, web tasarım, basılı medya tasarımı, film yapımı, UX, UI tasarımı, dijital pazarlama ve kitle iletişim araçlarında kariyer yapmayı düşünebilirsiniz.